Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Kameram gitti. Selamünaleyküm, herkese merhaba. Saygıdeğer büyüklerim, sevgili küçüklerim. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Bugün Sinovac aşısı ülkemizde uygulanmaya başladı. Ben de bir sağlık çalışanı olarak aşı oldum. Ee, hem Türkiye'deki aşıyla ilgili hem Dünya Sağlık Örgütü'nün paylaştığı bilgiler ışığında dünyadaki aşılarla ilgili bazı tecrübelerimi sağlık profesyoneli olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Tecrübelerimin yanında edindiğim bilgileri de aktarmak istiyorum. Öncelikle bu virüs sebebiyle ailesinde yaşam kaybı olan veyahut da hayat kalitesi düşmüş olan her şekilde tüm insanlara geçmiş olsun diyorum. Biz de e, şu geçtiğimiz süreçte gerçekten e, üzücü şeylere tanık olduk. Hiç görmediğimiz kadar çok e, akciğer enfeksiyonu gördük ve e, sonuçları herkeste çok iyi olmadığı için dikkat edilmesi, uyanık olunması ve gereken her türlü önlemin alınması gereken bir hastalık olduğunu e, milletçe öğrendik. Bu süreçte eldiven takmak, hijyen, el hijyeni, dokunulan yerler ve elbette ki solunum yoluyla yayıldığı için maske çok büyük bir önem arz etti hayatımızda. Hatta e, tüm dünyada, biz Türkiye'de de uygulanmaya başladı. Plastiğe karşı bir savaş başlatılmıştı. Plastik kullanımını azaltarak e, çok daha sağlıklı bir dünya ortaya çıkarmak için. Fakat pandemi sürecinde tek kullanımlık ürünlerin ne kadar e, önemli olduğu, e, kullanılması gerektiği ve bize faydalı olduğu göz önünde bulundurularak o kısıtlamalardan şimdilik vazgeçildi. Bu bilim çevrelerince de e, söylenen bir şey. İşte maskelerin, e, tek kullanımlık eldiven olsun, örtüler olsun vesairelerin, bardak, çatal, yani gıda sektöründe de bunlar kullanılıyor. Bunların e, dünyaya verdiği bir hem yani petrolden kaynaklanan bir sıkıntı var. Yani petrol ürünlerinin hem de biyobozunma özelliğine sahip olmadıkları için çok küçük mikro partiküllere dönüşerek, ki bununla ilgili ben video yapmıştım. E, tüm yani Kutuplardaki canlıların hücrelerin içinde dahi bu mikroplastik partiküllerin rastlanıyor. Yani bu ciddi bir problem. İnşallah en kısa sürede pandemiyi de atlatıp bu problemi de ortadan kaldırırız. Aşı olunca söz konusu. Şimdi iş, ben ilk önce Türkiye'deki durum, yani bizim olduğumuz süreç ve bu sürecin hem kişisel kişiler için olan tecrübesi hem de genel olarak etkileri, ben niye oldum o açıdan o, bu, bu bunları aktaracağım. Daha sonra da dünya çapında da bazı görüşler var. Nedir ne değildir. Bunlardan da bahsedeceğim. Aşı e, olunması gereken bir şey dedik. Yani ben de oldum. Şuna şahit oldum. Mesela aşı olduğu zaman gerçekten insanların ruh hali değişiyor. Çünkü çocukken e, o tarz tecrübelere maruz kaldık ya. E, hayatımızda belki kimimiz hiç doktora gitmedi kendini bildiği, bildiği dönemden sonra. E, biri geliyor kolunuza iğne yapıyor, canınız yanıyor. Videoda bahsediyorum. Şimdi benim aşı olduğum şeyi bir izleyelim. Bakalım biz de aşımızı olalım şimdi. Randevumuz geldi. Teşekkür ederim. İlkokulda iki yaşımı falan atladım ben korkudan. <laughs> Üç kere ekip gelmişti. Tamam herhalde değil mi? Bir kayıt mayıt bir şey. Elinize sağlık. İyi günler. Ne haber? Siz oldunuz mu? Aa, hızlısınız. <laughs> Tamam, kolay gelsin. Görüşürüz. Biz de artık yani sağlık personeliyiz. Bazı şeylerden e, korkmamamız, yapmamız lazım ama iş kişisel tecrübeye dönünce çok farklı. E, ben ilkokulda, yani bunu böbürlenerek söylemiyorum ama bak ben gibi adam bile hemen gitti aşı oldu. İlkokulda çok kaçmıştım. İlkokul öğretmeninden <laughs> özür diliyorum burada. E, anaokuluydu galiba daha doğrusu. E, kaçtım abi. iki üç kere benim için ekip geldi tekrar. Onlarda da eve kaçmıştım. Tutamıyorlar beni falan. Korkuyordum, ne yapayım. E, bir iki aşım eksikti galiba benim, tam bilmiyorum. <laughs> Ama ona rağmen e, yani bu kadar korkmuşum, bilmem ne yapmışım ama e, koronavirüs aşısını hemen gittim oldum. E, tabii eskiden gelen işte e, içinde ne olduğunu bilmediğimiz, genellikle yurt dışı üretimi olduğu zaman sanki e, bize e, bir biyolojik tehlike oluşturup bizi kontrol etmeye yönelik, e, bize bir zarar ver, yavaş yavaş zarar verecek, bizi kanser mi yapacak, bizi kısır mı yapacak? Yani bunlar çok eski anksiyete, çok eski dertler. Yani şeyle ilgili, e, eskiden gelen bu soykırım vesaire, onlardan kalma korkular, içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bu tarz şeyler çok geçmişte kaldı yani. Bunlar çok eski sıkıntılar. Elbette ki BioNTech'in e, Almanya, işte Avrupa'da yapılmaya başlandı. E, yirmi dört tane can kaybı olmuş ilk bir haftada aşıya bağlı.
Yani aslında şaka yapılacak bir şey değil ama tabii aşının yan etkilerinin birçok şeye, yani sadece şeyle ilgili değil, e, bu koronavirüs aşısıyla ilgili değil, aşıların genel riskleri bu. Yani risksiz bir şey demiyorum ama olunmadığı zaman toplum için oluşturduğu risk çok daha yüksek. E, o kişilerin de neden bu duruma maruz kaldığını araştırmaya başlamışlar. Sinovac'la ilgili, bizim olduğumuz ilgili bu tarz bir şey söz konusu değil. Yani şahsi şeyleri öyle paylaştım. E, birçok kişi ilk iki günde oldu, bitti zaten hastanede. Ben neden olduğum noktasındaysa e, şöyle, ilk başta zaten hani koruyuculuğu açıklandı ülkemiz için yüzde doksan, ırksal özellikler vesaire, uygulama, yani birçok faktör var, taşıma, e, orası sıcak bir ülke vesaire. Yani etkinlik Brezilya yüzde elli iki açıkladı. Endonezya'da yüzde altmışlarda açıklandı. Bizde yüzde doksanın üstünde. Ben onun genetik özelliklere de bağlı olduğunu düşünüyorum o başarı başarısızlık olayının. Ee, ilk başta bir tereddüt etsem de ben olacağım dedim. Neden oldum? Yani bugüne kadar Allah'a çok şükür sürüntü verme gereği dahi duymadım. Çünkü e, erkek, bazı kişiler dalga geçse de respiratör maskemle sürekli o, o aşı olurken kullandığım maskeyle dolaştım. Ve ben normalde de titiz bir insanımdır. Ellerim zaten dezenfektan dolayı hep yara bere içindedir, kurur. E, çok dikkat ettim. Allah'a çok şükür büyük konuşmamak lazım ama e, sürüntü dahi şey o verme gereği duymayan bir insan neden aşı oldu? Şöyle, İllaki bir normalleşme süreci başlayacak. Benim uzmanlık alanımda damlacıya çok maruz kalıyoruz. Şimdi normal bir poliklinik başladığı zaman herkesten e, sürüntü isteyemezsiniz veyahut da bir insan sürüntü verdiyse bile sonradan maruz kalıp bulaştırıcı olabilir. E, bu şartlar altında ben e, kendimi korumak durumundayım. E, ekipmanla çalışır. Evet, ekipmanla çalışırım ama o da işte ultraviyole ışık, havalandırma, yani çok çok zor kendinizi korumanız ki biz işte e, bulaştırıcılığı en yüksek işlemleri yapıyoruz. Üst e, solunum yolundaki e, sistemleri muayene için endoskopik muayeneler, solunum yolu muayeneleri. E, bunlar muazzam ekstrem derecede e, damlacıya yol açan, garantili enfekte olursun yani. <laughs> E, şey kullanacaksınız, maske, gözlüktü vesaireydi. Hani e, a, tamam respiratörünüzden girmez ama gözünüzden girer, elleriniz üstünüze yapışır, o kıyafetlerinizi değiştirirken kendi kendinize bulaştırırsınız vesaire. Neyse, e, bu şartlar altında da çalışmak zor olacak. Hele ki benim yaptığım ameliyatlar e, yine solunum yolunu ilgilendiriyor. Entübasyondan bile kaçılırken yani biz yine e, ameliyat zamanı gelince insanlardan e, sürüntü isteyeceğiz vesaire ama işte kuluçka dönemi atlanırsa, e, yapılan testte problemler olursa, negatif, yanlış negatif vesaire, bu durumlarda kendimizi korumak için e, aşı olmamız çok daha mantıklıydı. E, böyle olunca da oldum ben. Ülkemizde e, şu an işte iki günde Ya çok özür dilerim, şeye bakmadım. Ama çok ciddi sayıda e, aşılanma yapıldı. Bir dipnotta hani sonuçta sağlıkçıların bu her zamanki serzenişi hep suistimal ediliyor. Şöyle bir tweet gördüm. İşte iki günde yedi yüz bin ne civarı mı? Yanlış söylemiyorum ama beş yüz bin sayısının üstünde olduğunu kesin biliyorum. İnsan aşılandı sırayla. Ee, yani yine sağlık çalışanları oldu ama hepimiz insanız. Bu kadar çok insan aşılandı. Bir tane darp, bir tane kavga, bir tane rezillik çıkmadı. Böyle olması lazım. Yani bu kadar yoğun bir süreçte bile insanlar birbirine saygıyla işte şey diyor, e, bir bayram havası olanlar personele teşekkür edip kendinden sonra aşı olacak kişiye geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Yani bu uyumu inşallah ileride e, normal şeyimizde de, normal e, işleyişimizde de bu işleyişe e, bu şekilde çalışırız. Yani ümidimiz o. E, pürüzsüz şekilde hayatımızı devam ettirelim, meslek hayatımızı. Bizim temennimiz o. Biraz serzeniş ama yapacak bir şey yok. Neyse, e, ülkemiz için e, tabii ki biontech aşısı da vesaire de e, planlandı. Bakıp göreceğiz önümüzdeki zamanlarda kim aşı olacak, kim olmayacak, aşıların etkisi ne olacak, bunların hepsini e, de sonuçlandıracağız. Dünya açısından baktığım zaman, daha doğrusu aşılara genel olarak bizim olduğumuz aşı Sinovac. Sinovac aşısı e, virüsün inaktive edilerek, yani öldürülerek virüsten arta kalan o hücre zarındaki proteinlerin insanlara verilerek insanların da o hastalık yapmayan ama virüsün e, tanı, kendini vücuda tanıtan proteinlerini tanıyıp onlara karşı antikor üretip e, korumasını sağlıyor. Yani ölü inaktif virüs aşısı bu. Bunun e, tarihteki bir örneği kuduz aşısı. Kuduz aşısıyla üretim vesaire olarak çok benzer. Dünyayı yeniden keşfetmiyoruz. Yani olan bir şey. Koruyuculuğuna, etkinliğine de bakacağız. BioNTech çok konuşuluyor. BioNTech'in R N A aşısı olduğu söyleniyor. O da şöyle, bir şekilde insan hücrelerine protein üretme görevini, emrini veren bir aracı var. O m R N A deniyor. m R N A da messenger R N A, yani haberci. D N A'mızdan sentezleniyor. İnsanlar laboratuvar ortamında e, sentetik m R N A'lar üretip, yani R N A üretip insan hücresine diyor ki sen koronavirüsün yüzeyindeki proteinlerden üret, vücudunda ona tepki versin ve bağışıklık oluşsun, antikor olsun. Bu sayede vücuduna bir daha gerçek koronavirüs girdiği zaman hemen tanısın, öldürsün.
Fakat bu bunun daha önce başarılı bir örneği yok. Tarihte ilk, yani dünya tarihinde ilk defa bir m R N A aşısı uygulanıyor, R N A aşısı uygulanıyor. Hani bu yüzden de çekinceler var. Tabii bir de insanın çekincesi, şimdi senin genetik koduna, yani D N A'na entegre olmuyor ama D N A'nın eksprese edildiği, yani D N A'nın okunup vücuda yöne, yönlendirildiği o yolakta bir araya bir şey giriyorsun. Bu e, illaki bazı sonuçları olacak. Ben ona şeyden vuracağım. E, o yani o e, işte zombiler, genetik problemler. Onu bir dahaki aşı, diğer aşıda daha çünkü e, Hollywood'da falan örnekleri var, oradan söyleyeceğim. Yani bu D N A R N A işi açıkçası e, şüpheli ama sonuçta e, yani olmakta fayda var. Yani seçeneğiniz oysa onu da olabilirsiniz. astrazeneca Oxford'un bir şeyi var, e, aşısı var. astrazeneca Oxford aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün değerlendirilen elli aşı varmış. Onların içinden on beşinin durumunu ayrıntılı verdiği bir liste var. O listede yok bu aşı. AstraZeneca Oxford'la benzer özelliklerde sputnik var Rusların. Fakat Twitter'da da ona haber yasağı gelmiş. Bir direnç var onlara karşı, Ruslara karşı. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği, yakından takip ettiği aşıların listesinde, o on beş aşılık listede sputnik yok. AstraZeneca ve Oxford ve sputnik de şöyle bir yol izliyor. İnsanda hastalık yapabilen ama ciddi hastalık yapmayan, genetik kod aktarabilen bir virüsü vücudunu kullanıyorlar. Onun yüzeyine koronavirüs yüzey antijenini, yani o proteinini koyuyorlar. Bu sayede vücut o virüsü, o virüse karşı bir savunma şeyi üretiyor. E, savunma e, sistemi geliştiriyor. Yani antikor üretiyor. O antikorlar da e, gerçek koronavirüse karşı koruyuculuk sağlıyor. Çünkü aynı protein. Ama burada işte şey var. E, izleyen vardır. Ben Efsaneyim diye bir film var. Orada kızamık e, şeyini kullanarak, kızamık virüsünü kullanarak anladığım kadarıyla kansere çare buluyorlar. Daha önceden hocaların seçmeli stajlarda aldığım derslerde söylenen şeylerdi. E, bu yöntemle kanser, yani kanser türüne ve hücrelerine e, özel şey bulaştırıcılarla götürüp ilacı sadece ona uygulayacağız veya o hücreyi işaretleyeceğiz. E, savunma sistemimiz o hücreyi bakteri, virüs gibi görüp kanser hücresini öldürecek. Böyle bir plan vardı. İşte bundan yola çıkarak Hollywood'da da Ben Efsaneyim filmi. Orada tüm dünya, neredeyse tüm dünyadaki insanlar zombiye dönüşüyor. <laughs> Şeyde de var o tarz bir olay. E, Brad Pitt'in e, şeyde Z e, World War Z diye bir film. E, orada da bu tarz bir şey var. Yani mutasyonlar vesaire. İşte genetik kod işin içine girdi mi e, sıkıntı. Rekombinant deniyor. Yani türetilmiş şeyler. AstraZeneca Oxford'un şempanzelerde enfeksiyon yapan adenovirüs. İnsanlarda da yapar. Daha çok gözü kırmızı göz yapar. Yani en sık görülen havuzlardan oradan buradan geçen göz e, iltihabı, göz çevresinin iltihabı adenovirüstür. O virüsü yüzeyine covid on dokuza dair proteinler eklemişler. O da işte öyle bir şey, aşı. Bunun yanında dediğim gibi yani o listeye ulaşabileceğiniz şey, ben Dünya Sağlık Örgütü'nün, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yayınladığı dokümanları, kılavuzların olduğu linklerin hepsini aşağıya bırakacağım. Bu söylediğim on beş tanelik list, şeyi de, on beş aşılık listeyi de aşağıya bırakacağım. Onlara bakabilirsiniz. İşin sonunda biz yine ülke olarak hızlı davrandık. Tabii faz üç, faz dört karıştı. Yani klinik bu şey deniyor buna, hızlandırılmış aşı onayı. Dünya Sağlık Örgütü böyle bir karar almış. covax diye bir e, oluşum ortaya çıkarmış Dünya Sağlık Örgütü. covax bir şekilde en kısa sürede aşıların bulunup üretilip dünyadaki insanların ihtiyacına eşit şekilde dağıtılması için ortaya çıkarılmış bir organizasyon bu covid on dokuzdan sonra. E, yani işte Afrika olsun vesaire, hani fakir zengin fark etmeden bir şekilde her ülkeye başlangıç olarak e, toplumdaki vaka sıklığıyla orantılı olarak aşı dağıtılmasını. İşte COVAX'ın e, dikkat ettiği aşılar var, onlara bakacaklar. E, Moderna var şeyde, e, Moderna evet Amerika'da. O da daha faz üç galiba, onay alacakmış o da. Bu sene o da gelecek. Moderna da bildiğim kadarıyla şey, e, R N A bazlı, yani hiç virüsle onunla bununla uğraşmadan direkt üretici kodu mesajı vücuda enjekte edip e, şey ürettirecek. E, antikor ve pro, pro, yani protein üretip antikor oluşturacak. Biraz karışık tabii, hani sağlık profesyonelleri için immüno, yani temel immünoloji bilgisi olan insan için yani şey biline bir de e, hücre zarı yapısı vesaire, m R N A, işte D N A'nın eksprese edilmesi proteinlerle vesaire, bunlar tabii birazcık hani şey tıp biyoloji bilgisi istiyor ama ben bir, genel bir çerçeve çizmeye çalıştım size aşılarla ilgili. Aşılardaki benim tecrübemde, onu da en son söyleyeyim. Kolum biraz yandı ama görmüşsünüz zaten, gözüm biraz açılıyor. Onun sonrasında aşı yerinde bir kere böyle bir rahatsızlık hissettim. Kolumu şöyle yaptığım zaman bir gün sonra o da geçti.
İlk gün biraz boğazımda takılma, kas ağrısı, halsizlik hissettim. Çok felaket uykum geldi. Olan arkadaşlarımızdan, e, sağlık çalışanlarından duyduğumuz kimisinde ensesinde, ensesindeki kaslarda vesaire e, çekilmeler, hafif titremeler, böyle çok yorgun hissetme, benim dediğim gibi uyku gelmesi, bunların olduğunu gördük. Şu an için çok ekstrem, çok ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Zaten aşılardaki sıkıntının bir tanesi de ek, yanındaki o çözücüler, yani aşının vücuda etki edebilmemesi için aşının içerisinde konan kimyasal vesaire, bunlar rahatsız ediliyor ama dediğim gibi şu an buradayım. Çince de konuşmuyorum. <laughs> İşin artık e, espri kısmına geçersek, işte bizim hocalarımızın olduğu, kendi uzmanlık eğitimini aldığım e, bölümün WhatsApp grubu var. En eski hocalar bile var orada. İşte biri bir orada paylaşılmış şey deniyor. Valla ben videosuz ve e, şeysiz, fotoğrafsız oldum aşı. İnşallah e, etkin olmuştur demişler. İşte bir kişi şey demiş. Videolu aşı yüzde doksan beş etkin. İşte fotoğraflı aşı yüzde seksen, hiçbir şey çektirmesin yüzde elli altmış koruyuculuğu var diye espri yapmışlar. Ama yani hem teşvik açısından hem de bu altı sekiz aydır çektiğimiz sıkıntı inşallah bir şekilde azalarak biter. E, açısı, o, yani onun verdiği coşkuyla herkes bir şeyler çektirdi. Esprileri bu kadardı. Sadece şunu söyleyeceğim. Aşı geldi üç milyon, ikiye böl bir buçuk milyon. Olduydu, gittiydi, bozulduydu, etki etmediydi. Yani şu an için sadece bir milyon kişiye net bir faydası var bu aşının. Türkiye'de risk altında işte çocukları çıkartmamız gerekiyor ama yine yani aktif elli altmış milyon kişi vardır. Ee, yani net olması gereken. Yani bu insanları aşılamak süre alacak. O yüzden de biz şu an hiçbir şey olmuş bitmiş değil. Ve önümüz bahar, muhtemelen sıkıntı olacak tekrar, hani şey problemleri, e, bulaşlar, hastalıklar. Kronik hastalığı olanlar, e, on sekiz yaş altı, altmış yaş, altmış beş yaş üstü insanlar için e, çok dikkat etmeliyiz. Büyüklerimiz ve küçüklerimiz için e, şey, daha doğrusu hani on sekiz yaş altı, altmış beş yaş üstü için çok dikkat etmeli. Çünkü onlar ciddi bir sonuca ulaşmıyor. Aman dikkat. Tabii bunu da dipnot olarak vereyim. Çocuklarda da artmış savunma sistemi cevabından dolayı inflamatuar bir hastalık görülüyormuş. Hacettepe'de daha çok böyle uç vakalar daha çok oraya gider. Orada bir süre muazzam bu vakalarda artış olmuş ve tedavisi gerçekten çok zor bir hastalık. E, şu an henüz bilmiyoruz virüs sinir sistemine ne yapıyor. Benim kendi alanım olduğu için K B B koku duyusunu iptal ediyor. Onunla ilgili yayınları okudum.
Bir de olan yakınlarımdan bana danıştıkları virüs enfeksiyonu sonrası eskisi gibi değilim, halsizim, çabuk yoruluyorum, sürekli başım ağrıyor, keyifsizim. Onu da hani onları da paylaşırım. Onların da şeyle ilgili beyin omurilik sıvısı ve e, onun bileşenleri, onun akış yollarıyla ilgili bir iki şey var, e, teori var. Bu e, baş ağrıları, koku alamamanın, onun o, koku alamamaya yol açan sis olayın beyin omurilik sıvısı akışıyla insanların e, sıkıntı yaşayacaklarını vesaire söylüyor. Aşırı teknik bir konu. Hani ona girmeye gerek yok. Aşı hiçbir şeyi çözmüş değil. Umutluyuz. Hani olu, olunur mu? Olunur. Ben oldum. Bir sıkıntısı görmedim. Huawei'yi övebilirim. <laughs> Şey diyorlar işte. Aşı olanlar hemen Çince konuşuyor işte. Ni hao mer- şey merhaba demek. Şeyde Çince'de onu onu söylüyor falan milleti arkadaşlar bizim. Bir de işte hemen Çin malı bilgisayarları övüyoruz. Aşı olunca gibi espriler var. Valla dediğim gibi e, bence sıkıntı yaşamazsınız. Benim yaşadığım şahsi şeylerde öyle çok ciddi bir e, problem yaşamadım. Kırgınlık vesaire. Bir gün sonra da atlattım. Bugün ikinci günüm. Böyle bir güncellemeyi sizle sağlık profesyoneli olarak paylaşmak istedim. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Biraz sıkıcı olabilir. Kusuruma bakmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.